Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite'da takılma ve FPS düşük sorununu çözmeye çalışacağız. Çok iki tane basit yöntemle göstereceğim arkadaşlar. Detaya girmeyeceğim. Zaten YouTube'da tonlarca video var. Oradan bakabilirsiniz. Tabi ben de ayrıca FPS arttırma rehberi çekeceğim ama şimdi değil. Bu arada şimdi diyeceksiniz abi bu ne, sen buraya ne yaptın? Arkadaşlar ben burayı nasıl yaptım bilmiyorum ama videoya başlarken burası bug'a girdi. Ses ve internet simgesi yok oldu. Sebebini gerçekten bilmiyorum. Yani oynatamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Kafayı yiyeceğim, bilgisayarı yeniden başlatınca düzelir büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar, Fortnite FPS arttırmamıza ve drop sorunumuzu çözmemize yardımcı olacağım sizlere. İsterseniz hadi başlayalım. Arkadaşlar eğer ki Fortnite Epic Games'ten veya da Steam'den indirirseniz sağ tıklamayacaksınız Fortnite'in üstüne. Bu bilgisayara geliyorsunuz. C'ye geliyorsunuz. Büyük ihtimalle C'ye kurulmuştur. Ama siz nereye kurulduysa benim yaptığım işlemleri takip ediyorum. Takip ediyorsunuz, konuşamadım. Program Files, Epic Games, Fortnite, Fortnite Game, Binaries, Win64. Aşağı iniyoruz. Buna sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Uyumluluk. Bunu tıklıyoruz. Bunu tıklayıp uygulama yapıp tamam diyoruz. Ve uygula tamam diyoruz arkadaşlar. İsterseniz bu üçünü de yapabilirsiniz ama ben yapmadığım için siz de yapmayın, yani boş verin. Çünkü bir oyun açıldığında sadece şu açılacak ya da bu açılacak, bilmiyorum. Siz şunu da yapın arkadaşlar. Evet, buna da yapalım. Ben buna yapmamışım. Şöyle yaptım. Şu ikisini yapın arkadaşlar. Geri gelin. Yani aslında geri gelmemiz gerek yok arkadaşlar. Burayı direkt kapatın. Geri yeniden yapalım. Şimdi bir tane de FPS arttırma ayarımız var. Hemen gidelim. Arama kısmına grafik ayarları yazıyoruz ve enter diyoruz. Burada masaüstü uygulaması seçiyoruz. Göz at diyoruz. Sağ tık özellikler yaptığımız, yani şu aynı konuma tekrar gelin arkadaşlar. Epic Games, Fortnite, Fortnite Game, Binaries, Win64. Buraya tekrar gelin. Sonra bu dördünü birden şöyle seçemiyoruz. O yüzden siz burada dördünü seçeceksiniz arkadaşlar. Tek tek seçip ekleyin. Eklediğiniz şeye gelip seçenekler ve yüksek performans seçin, kaydet deyin. Hepsini böyle yapın. Hangi oyun oynuyorsanız onun da egzesini yapın. Tabi bu oynadığınız oyunun egzesini bilmiyorsanız YouTube'da aratma yapın. Ben de diğer oyunlar için de çekmeyi planlıyorum. Arkadaşlar burada bir yeni ekran kartımda ilk videom. Şöyle hemen merak edenler için bir DX yazı açalım. Evet, açılsın bakalım. Evet, ekrana geliyoruz. Windows 10 kullanmamın sebebi Windows 10 destekliyor sadece. DirectX 12 ekran kartı da DirectX 12 olduğu için sadece Windows 10 kullanabilirim. Tabi Windows 7 ve 8'de kullanabilirim ama performansım düşer. Yani görmüş olduğunuz gibi. Burada şimdi diyeceksiniz burada niye 12 yazmıyor? Yani bunu ben de bilmiyorum ama bu kart 12 destekliyor arkadaşlar, bakın. Sürücü modeli VDDM ve 2.7 arkadaşlar. 2.7 de DirectX 12 anlamına geliyor. Eğer 1.3'ün altındaysa DirectX 10 ve altındadır arkadaşlar. 1.3'ün üstünde, pardon, 1.2'nin altındaysa 10 ve 6 olmuş oluyor. 1.3'ün üstünde ise 11 ve 12 olmuş oluyor arkadaşlar. VRAM'im 984 MB, yani 1 GB. Paylaşılan bellek ile RAM kapasitemi arttırabilirim. Yani sanal bellek olarak arttırabilirim. Evet, merak edenlerin de aklındaki soru işaretini giderdiğimize göre arkadaşlar, bir sonraki videolarda, yani bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere. Hangi oyunu istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ama böyle ne bileyim işte Cyberpunk kadar ağır oyunlar olmaz. Mesela Fortnite olur, PUBG Lite olur. İşte burada gördüğünüz oyunlar, bir de ek 4 tane daha oyunu gelecek buraya. Hemen söyleyeyim size oyunları: LoL, CSGO, Valorant ve GTA 5 arkadaşlar. Bu 4 oyun videosu gelecektir, merak etmeyin. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzattım. Kendinize çok ama çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.